Evet arkadaşlar. Şey yapıyoruz. Koyunlarımızı kaldırdık, suladık ve yayılıma gidiyoruz. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, like atın, bildirimleri açın. Yeter ki abone olun baba. Destekleriniz çok lazım. Geç. Eşekler nereye gidiyor ki? Böyle. Geç. Geç. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Şu koyunları bir süreyim de gideyim eşekleri getireyim. Eşekler de yukarıda. Bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Aşağıda abone olsun, abone ol, kırmızı yazın abone ol yazıyor. Ona basın. Abone olun. Siz hiçbir şey kaybetmezsiniz. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadar. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet.